Selamün aleyküm ve hayırlı günler değerli izleyiciler. Tarih, bize yalnızca geçmişi değil, aynı zamanda geleceğe ışık tutan büyük şahsiyetleri de miras bırakır. Bu şahsiyetlerden biri var ki, adı asırlar boyu adalet kelimesiyle özdeşleşmiştir, Hazreti Ömer bin Hattab, radiyullah. Halifeliği döneminde uyguladığı yönetim anlayışı ve adalet hassasiyeti, sadece İslam coğrafyasını değil, tüm dünyayı derinden etkilemiştir. Peki, adalet mülkün temelidir, sözünün vücut bulmuş hali olan Hazreti Ömer, bu eşsiz hassasiyeti nasıl tesis etti? Bugün, bu büyük halifenin yönetim ve hayat düsturlarını, çarpıcı örneklerle inceleyeceğiz. Hazreti Ömer'in adaleti, sadece mahkemelerde verilen kararlarla sınırlı değildi. O, adaleti, hayatın her alanında, en başta kendi nefsine ve ailesine karşı uygulayan bir liderdi. En çarpıcı özelliklerinden biri, kamu malına olan hassasiyeti ve yönetimde şeffaflığıydı. Rivayet edilir ki, devlet işlerini görüşürken Beytülmal'den, devlet hazinesi, sağlanan mumu yakar, özel bir iş için gelen olduğunda ise hemen o mumu söndürüp kendi şahsi mumuyla aydınlanırdı. Çünkü ona göre, devletin malı, yalnızca milletin işleri için harcanmalıydı. Valilerini atarken mal varlıklarını kayıt altına alır, görev süresi bitiminde beklenmedik bir artış olursa bunun hesabını sorardı. Akrabalarından hiç kimseye sırf yakını olduğu için makam ve mevki vermemesi, devlet yönetiminde liyakati ve adaleti nasıl merkeze koyduğunun açık bir göstergesidir. Hazreti Ömer'in adalet anlayışının temelinde, halkın refahı ve yöneticinin ağır sorumluluğu yatıyordu. O, dertlilerin kendisine gelmesini beklemez, geceleri kılık değiştirerek Medine sokaklarında dolaşır, halkın halini yerinde gözlemlerdi. Meşhur bir hadisede, gecenin bir vaktinde dolaşırken bir çadırın önünden geçtiği, içeride ağlayan çocuk sesleri duyduğu rivayet edilir. Yanındaki görevli ile çadıra yaklaştığında, bir kadının tencerede taş kaynatarak çocukları uyutmaya çalıştığını ve halifenin bu durumdan habersiz olduğunu söylediğini işitir. Hazreti Ömer, o an yüreğinde hissettiği sorumluluğun ağırlığıyla hemen Beytülmal'e döner, sırtına kendi elleriyle bir çuval un yükler ve çadıra geri döner. Kadına yardım ederken gözleri yaşlarla doludur. Fırat kıyısında bir koyun helak olsa, Allah, C, C, bunu Ömer'den sorar diye korkarım, sözü, onun üzerindeki yöneticilik yükünün ve adalet hassasiyetinin en veciz ifadesidir. Hazreti Ömer'in adaleti, ne makam tanırdı ne de kan bağı. Herkes kanun önünde eşitti. Valiyi titreten mesaj, Şam valisi, cami yaptırmak için bir Yahudi vatandaşın arsasını rızası olmadan kamulaştırır.
Yahudi, uzun bir yolculuktan sonra Medine'ye, Hazreti Ömer'e gelir ve şikayetini iletir. Halife, bir kemik parçasına sadece şu cümleyi yazar: "Bilesin ki, ben Nuşirevan'dan daha az adil değilim." Bu mesajı alan vali, hemen arsayı sahibine iade eder. Çünkü vali, bu kısa cümlenin, eğer gereğini yapmazsa halifenin adalet kılıcının kendisini bulacağı anlamına geldiğini çok iyi bilmektedir. Aileye adalet, kendi oğlu Ebu Şahma'nın gayrimeşru bir eylemden dolayı suçlanması üzerine, oğlu dahi olsa had cezasının uygulanmasında tereddüt etmemiştir. Ailesine, diğer vatandaşlardan iki kat daha ağır ceza uygulayacağını belirterek, kanunun önce kendinden başladığını tüm topluma göstermiştir. Bu tavizsiz tutum, adaletin gücünü ve cesaretini simgeler. Hazreti Ömer'in adaleti, Müslüman gayrimüslim, zengin fakir ayrımı yapmaksızın herkesi kapsıyordu. O, sadece kadılık makamını kurmakla kalmadı, aynı zamanda yargılama usulleri, hapishaneler ve memur denetimi gibi modern yönetim sistemlerinin temellerini attı. Bugün, modern hukuk sistemleri, evrensel insan hakları kavramları konuşulurken, Hazreti Ömer'in 1400 yıl önce hayata geçirdiği ilkeler, hala tazeliğini korumaktadır. Onun adaleti, gücün haklıya değil, hakkın güçlüye verildiği bir düzenin manifestosudur. Hazreti Ömer'in hayatı, liderlik koltuğunun bir güç değil, ağır bir emanet olduğunun en büyük kanıtıdır. Bize düşen, onun adalet, liyakat ve sorumluluk bilincini sadece anmakla kalmayıp, kendi hayatımıza ve toplumumuza uygulamaya çalışmaktır. Bu tarihi ve ilham verici yolculuğumuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda buluşuncaya dek, adaletle ve esenlikle kalın.